Merhaba, ben Coşkun Gemici. Bu videoda size QR kod ile yoklama takip projemden bahsedeceğim. QR kodlar Quick Response anlamında kullanılıyor. Quick Response yani çabuk sonuç verebilen kod anlamında geliştirilmiş bir format. Ders esnasında yoklamaların alınması aşamasında süreci hızlandırmak için de böyle bir sistem yapılması planlandı. Sistemimiz çerçevesinde iki ana öğemiz var. Birincisi web uygulaması, ikincisi Android uygulaması. Web uygulaması PHP programları kullanılarak yapıldı. Android zaten Java temelli bir yazılım geliştirme ortamı bize sunuyor. Projemiz kapsamında QR kodlarını tespit edebilmek için encoder ve decoder kısmını, yani kod çözücü ve kodlayıcımızı ben kendim özelleştirilmiş şekilde tasarladım. QR kodunun içerisindeki mesajımız sabit uzunlukta olduğu için bütün QR kod versiyonlarını gerçeklememize gerek kalmadı. QR kod çözücümüz bütün QR kodları tespit edebiliyor. Yalnız bizim seviyemize uymayan QR kodlarını bir anlamda devre dışı bırakıyor. Böylece çok hızlı bir şekilde de QR kodlarını okuyabiliyoruz. Saniyede 20 görüntüyü işleyebilme hızına sahip multithread olarak çalışıyor uygulamamız. Bu temellerin üzerine de kullanıcı girişlerini, kayıtlarını yapabileceğimiz bir arayüz gerçekleştirmiş olduk. Dilerseniz şimdi bu arayüzü sizlere göstereyim. Giriş ekranımız böyle. E-posta ve şifre girilerek sisteme dahil olunabiliyor. Öğrenci ve eğitmen seviyesinde iki farklı seviyemiz var. Yine kayıt ol tuşuna basarak kayıt formunu doldurup sisteme kaydolabiliriz. Veya buraya yazdığımız e-mail hesabının şifresini unuttuysak şifremi unuttum düğmesine basarak şifremizi kurtarabiliriz. Dilerseniz şimdi giriş yapalım. Bu bir öğrenci hesabı olduğu için uyarı verdi. Giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra öğrenci ekranım bu şekilde listeleniyor. Yukarıda eğer başlatılmış bir yoklama süreci varsa listemizde bu ders gözüküyor. Aşağıda ise daha önceki kayıtlarımız var. Derslerimizdeki yoklamalarımız görünüyor.
Örnek olarak bir derse giriyorum. Derse girdikten sonra o dersle ilgili oturumlar burada listeleniyor. Ve yüzde şeklinde burada derse katılım oranımız bize gösterilmiş oluyor. Oturum sıralı bir şekilde, tarih sıralı, hangilerine katıldıysak tikle göstermiş oluyor. Ana ekrana geri dönelim. Bu ekranda başka bir şey yok. Bir kullanıcı bilgileri bölümü var. Kullanıcı bilgilerime basarsak kullanıcı formu görüntüleniyor. Tekrar yeni bilgiler girerek bilgilerimizi güncelleyebiliriz. Yahut çıkış yapmak istiyorsak çıkışa basabiliriz. Şu özellik de var uygulamamızda. Uygulamamız kapandıktan sonra bir defa giriş yapılması yeterli oluyor. Beni hatırlaya tıkladığımız için başta sürekli sürekli şifre yazmamızdan bizi kurtarmış oluyor. Aşağıdaki büyük butona tıklayarak da herhangi bir yoklamaya imza atmış olabiliyoruz. Örneğin ben bu telefonumdan şimdi düğmeye basayım. Bastıktan sonra QR decoder'ımız şu an devrede, multi-thread olarak format resimleri alıyor. Şöyle ekranımdaki QR kodunu okuduğu zaman da titreşim yapıyor. Şu an bu kod bizim versiyonumuza uygun değil. O yüzden dedi ki kod bizim sistemimize uygun çalışan bir kod değil şeklinde mesaj verdi. Eğer uygun çalışan bir kod olsaydı yoklamaya kaydoldunuz diye uyarı verecekti. Burada da oranlarımız, derse katılım oranlarımız ona göre güncellenmiş olacaktı. Öğrenci ekranımız bu kadar. Evet. Eğitmen arayüzü de öğrenci arayüzüne benzer komponentler kullanılıyor. Şurada yine kullanıcı bilgilerim sabit. Burada farklı olarak ders ekle var. Ders ekleye basarak ders bilgilerini girip bu form üzerinden ders ekleyebiliyoruz. Dersler listesinden de derslerle ilgili detay bilgilerini görebiliyoruz. Grafiğe basarak o derste hangi oturum var? İşte oturumlardaki katılım oranları burada görüntüleniyor. Tekrar giriş yapayım. Az önceki derste oturum olmadığı için görüntülenmemiş. Evet, oturum olan derslerde bu şekilde görüntüleniyor. Oturumdan kastımız da haftalardaki dersler. Bazı hocalarımız her ders ayrı bir yoklama başlatmak istiyor. O yüzden hafta kavramı yerine oturum kavramını kullandık. Burada detaya basarsak da bu derste 5 öğrenciden, dersi alan 5 öğrenciden birisi yoklamaya katılmış. Bu kayıtların detayını görebiliyoruz. Bastığımız zaman bu derste yoklamaya katılan öğrenci burada tarih olarak belirtiliyor. Katılmayanlarda ise çarpı çıkıyor.
Daha sonra hoca bunları sisteme kaydetmek isterse şöyle işaretleyerek bunlar katıldı olarak belirtebiliyor. Bunları uygula dediğimiz zaman da sistem bunları katıldı olarak uyguluyor. Yalnız şöyle bir not düşüyor. Bunlar manuel olarak sisteme eklenmiştir diye bir not düşüyor. İstediğimizi tekrar geri alabiliyoruz. Katılmadı olarak belirleyip uygula dersek de bakın bu şekilde katılmadı olarak belirliyor. Ders kayıtlarını yine kalem simgesinden güncelleyebiliriz. Örneğin grubunu değiştirebilirsiniz, grup numarasını. Dersi silebilirsiniz. Şu şekilde sil düğmesine basıyoruz. Bir uyarı veriyor. Silme işlemi önemli, bütün kayıtları etkileyebilir diye. Evet dersek de dersimizi silmiş oluyor. Şuradaki QR simgesi de aktif olarak bir yoklama başlatmak için kullanılıyor. Buna bastığımız zaman yoklama oluşturma penceresi karşımıza çıkıyor. Buradan oturum seçimi yapıyoruz. Daha önceden eklediğimiz oturumlarda bir yoklama oluşturacaksak listeden seçiyoruz. Yahut şu an yeni bir dersten başlatmak istiyorsam artı simgesine basıyorum. Bakın ikinci oturumum eklendi. Öğrencilerin telefonlarına bildirim şeklinde bunu gönder işaretlenirse derse kayıtlı olan öğrencilere bildirim gidiyor. Evet, başlat dediğimde evet, 50 milisaniyelik bir sürede QR kodunu encoder'ımız oluşturuyor. Ekrana basıyor. 10 saniye boyunca geri sayım oluyor. 10 saniye bitince kodumuz kayboluyor. Kodun fotoğrafının çekilip bir başkasına gönderilmesini istemeyiz. O yüzden kısa sürelerde geçerli kodlar oluşturabiliyoruz. Eğer sınıf içerisinde hazır olmayan öğrenci varsa tekrar ikinci ders için bir QR kodu daha oluşturabilirsiniz. Evet. Süre dolduktan sonra geri çıkabiliriz. Evet, bu ekranda derslerle ilgili yapabileceklerimiz bu kadar. Öğrenci arama kısmı var veya raporlama kısmı var. Öğrenci bazlı raporlara bastığımız zaman şöyle bir form geliyor. Öğrenci arama formu. Hangi dersimizdeki öğrenciyi arayacaksak öncelikle ders seçimi yapıyoruz. Örneğin Türk Milli Eğitim dersinde öğrenci numarası 17 011 095 olan öğrenci. Bu şekilde örnek bir arama yapabilirsiniz. Bu derste böyle bir öğrenci varsa listelenecek ve o dersle ilgili detay kayıtlarını yine buradan görebileceksiniz.
Evet, mobil uygulamamız öğrenci ve eğitmen için bu şekildeydi. Şimdi web tarafında geliştirdiğimiz PHP temelli uygulamayı açalım. Yine benzer bir görüntüyle karşı karşıyayız. Yine bir giriş ekranı var. Bu mobil uygulama kısmını hem eğitmenler hem öğrenci kullanabilirken bunu sadece eğitmenlerimiz kullanabiliyor. Şuradan ben yine bu ekranları gösterdiğim için şifre kurtarma, yeni üyelik oluşturma ekranları benzer ekranlar. Bunları geçiyorum. Giriş yaparak sistemin ana ekranına ulaşabiliriz. Şurada genel amaçlı bir takvim var. Bunu çarpıya basarak da kapatabilirsiniz isterseniz. Şöyle ilk giriş yaptığımızda derslerim ekranı görünüyor. Sistemde kayıtlı olan vermiş olduğumuz dersler bu listede görüntüleniyor. Dilersek dersle ilgili güncelleme işlemlerini daha detaylı raporlara simgeye basarak, detaylar simgesine basarak veya linke basarak ulaşabiliriz. Sağ kısımda ise bir grafik yer alıyor. Grafikte öğrencilerin bu derse katılım oranı mavi ile, öğrenci sayısı ise gri çubukla gösteriliyor. Mesela burada %20 katılım varmış. En yüksek katılımda mikroişlemciler dersinde %68 ile görünüyor. Derslerim sayfası bu şekilde. Ders ekle sayfasına geçiş yapalım. Evet, ders ekle sayfasına geçiş yaptığımız zaman tıpkı mobil uygulamada olduğu gibi bir ders ekleme ekranıyla karşı karşıya kalıyoruz. Buradan istediğimiz şekilde dersimizi ekleyip derslerde görebiliriz. Oturum detaylarına gelelim. Oturum detayları da derslerin planlaması bir nevi. Hangi hafta hangi oturumlar var veya oturumlardaki katılım oranları nedir merak ediyorsanız bu sayfayı kullanabilirsiniz. Anne ve çocuk sağlığı dersinden veya ara proje dersinden ikinci oturumda kimler varmış detay getir dediğim zaman bu derse kayıtlı öğrencilerden yoklamaya katılanlar görüntüleniyor. Bakın burada tarih yazmıyor. Bu öğrenciler yoklamaya katılmamış. İstersek biz buradan yine işaretleyerek tıpkı mobil uygulamada olduğu gibi buradan bunları el ile bu yoklamada vardır bu öğrenci diyerek belirtebiliyoruz. Çok fazla özellik olduğu için şuradaki arama, sayfalama kısımlarından bahsetmeyeceğim.
Eğer bir oturum eklemek istiyorsak ders detaylarına ulaşmamız gerekiyor planlama yapmak için. Oturum eklemek istiyorsak da herhangi bir dersin ismine basıyoruz. Şu şekilde ders detayı sayfasına ulaşabilirsiniz. Ders detayı sayfasında yine bir grafik görünüyor. Bu sefer o dersin her bir haftasında kimler var, kimler yok bu şekilde listelenmiş oluyor. Burada dersin bilgileri var. Burada ise oturum bilgileri var. Yani hafta planlamasını buradan yapabilirsiniz. Oturum ekle dediğimiz zaman örneğin 7. oturumu yarına ekleyelim. Saatte 15.35 olsun. Ekle dediğim zaman ders eklendi diyor. Şu şekilde en sonda eklediğim 6. oturumu gösteriyor. Şu an 0, hiçbir öğrenci katılmamış. Çünkü bir yoklama süreci başlatmadık bu oturumla ilgili. Eğer yoklama süreci başlatmak istiyorsak, bu oturuma öğrencilerin imzalarını almak istiyorsak da yoklama başlat butonuna basıyoruz. Eğer bu butona basarsak da doğrudan o ders ve o oturum seçilerek formumuz doldurulmuş oluyor. Yoklama başlat dediğimiz zaman ise hem şöyle mobil uygulamayı da getireyim, bir süreci görmüş olalım. Yoklama başlat dediğim zaman bu şekilde ekranda yoklamamız görünüyor. Şu şekilde okutma yaparak imzalandı diye şurada uyarımızı verdi. Bu şekilde imzalama sürecinde gerçekleştirmiş oluyoruz. Veya şuradan yoklama başlat düğmesine basarak doğrudan formu doldurarak şu dersin şu oturumu için bir yoklama başlat şeklinde de yoklama başlatma işlemi yapabilirsiniz. Yoklama başladıktan sonra süre sayımı bitmeden ekran kapanmıyor. Aynı zamanda yoklamanın başlama bilgisi yine bildirim olarak telefonlara da geliyor. Yoklama herhangi bir zaman başlatıldığı anda. Evet, öğrenci ekranına bakalım. Öğrenci ekranında öğrencilerim bölümünü kullanarak hangi derste hangi öğrenciler var onu görebiliriz. Buradan dersi seçiyoruz. Alt tarafta o derse kayıtlı öğrencileri gösteriyor. Eğer buradan öğrenci çıkarmak istiyorsak, yani bu dersi bu derste değil bu öğrenci diye seçim yapıp bu öğrencileri dersten çıkar dediğimiz zaman onay veriyoruz ve bu şekilde dersten bu öğrencileri silmiş oluyoruz.
Sağ tarafta ise bir arama bölümü var. Buradan da öğrenci arayıp örneğin 12 ile başlayan öğrenciler varmış. Bu öğrenciler de dersimize kaydedebiliriz. Yani bu listeye, şu an seçtiğim dersin listesine bu öğrencileri ekle dediğim zaman da o öğrenciler buraya ekleniyor. Sistemde var olmayan öğrenci eklemek içinse bu formu doldurarak öğrenci ekleyebilirsiniz. Yahut toplu öğrenci ekle diyerek Excel formatında form girebilirsiniz. Buradan tıklayıp buradaki uygun formata göre Excel dosyası yükleyerek sisteme öğrenci kaydı yapabiliyorsunuz. Öğrenci devam durumunu görmek için ise ders öğrencilerim listesinden herhangi bir öğrenciye tıklayıp bakabilirsiniz. Örneğin az önce tıkladığım anne ve çocuk sağlığı dersi Murat Gemici öğrencisinin listesini görebiliyorsunuz. Hangi derslere katılmış buradan ulaşılabiliyor. Aynı zamanda bu listeyi Excel formatında indirmek istiyorsanız da şu düğmeyi kullanabilirsiniz. O öğrencinin o dersteki tüm listesini Excel formatında indirip saklayabilirsiniz, çıktı alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Veya şuradaki raporlar sayfasını kullanarak daha detaylı raporlara ulaşma imkanınız var. Anne ve çocuk sağlığı dersinin oturum detaylarını indir. Bakın indirdiğim zaman Excel dosyasında bu dersle ilgili detaylı bilgileri görmeniz mümkün. Bu dersin bir oturumundaki öğrencileri görmek içinse hem ders seçiyoruz hem de o dersin oturumunu seçiyoruz. Daha sonra oturum raporu indire basıyoruz. Bu şekilde mikroişlemciler dersinin dördüncü oturumunda kimler var detaylı bir şekilde Excel formatında da elde edebilirsiniz. Evet, şurada da kullanıcı bilgilerimiz var. Kullanıcı bilgilerini güncellemek için buradan kullanıcı bilgilerim düğmesine basıp ilgili işlemleri yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.